Lucian top güzel ya Maze. İyi oynuyorsan tabi. Alıp böyle karşındakini ezebiliyorsan gola. Bu adam iyi oynuyor ha, Rangerix. Bunu ben biliyorum. Ta o adam Jax main olan eleman değil mi ya bu Osman? Ben ta sezon işte falan oynarken de bu adam Jax oynuyordu. Adam Chica değil mi? Aynen Chica bu adam. Smurf hesabı. Aha çok güzel de neyle keseceksiniz o adamı? Ay açtı. Bu babaya sallamıştı. Zeitnot'a mı sallamıştı? Şunu o zaman bir güzelce e, tekme tokat dövüp şeyimizi almayalım mı Osman'ın? Ha? Dur. Beyler herif Chica artı Ignite Trine. Benim bir tık tryhard oynamam lazım söyleyeyim size. Ya bu level'ları muhtemelen ben kaz benim char kazanıyordur diye düşünüyorum. Ama yok, daha kazanamam. Adamın Ignite'ı var. Nasıl kazanacağım ki? O da Grasp'la oynuyor. Yok kazanamam ben bu char'a karşı. Potu basacağım, çok gitti canım. Neyse Osman Geng'i bekleyeceğiz. Ya altıdan önce falan birkaç kere kessek güzel. İyi, ben de fena vurmadım. E, çilleme adamın Ignite'ı var beyler, ona çok dikkat etmem lazım. Ignite'ı varken bizi sıkıntıya sokabilir yani. Osman karşı jungle'ın kokusunu da alıyorum nedense ya. Bak ben iki levelim ha, ona göre. Atıyorum taunt'u. Tamam güzel. Nasıl? Geliyorum. Geliyorum geliyorum, dövüşürüz herhalde Osman. Tamam. E, eşlik edeyim mi? Lucian'ın Prio'su var. Prio'su var. Tamam. Crab'i alacağız herhalde. Ward koydum. Gittim top wave'i keşlemem lazım. Tryhard Master deniyoruz ama e, oyunlar bir tık kalın geliyor şu an. Abi ben attack speed almamışım. Minyon kesemiyorum ya. Ah taunt bir otursa var ya. Adama bayağı damage atacaktım. Adam öldü. Bir tane daha! Ignite double sumsu yok. Lavuk ne kadar böyle random oynuyor ya. Hadi hadi T P hadi hadi. Tamam. Tamam tamam Osman'ım, sıkıntı yok. Oğlum adam ne vuruyor ana ya. Bir tane Doran Blade de herifin attığı damage'a bak ya. Öl. Tamam. Kötü kötü. İyi değil yani. Bakacağız. Wave de dandik kaldı. Lavuk adam iyi oynuyor beyler. Adam challenger zaten. Adam ciga. Ama mid lane'imiz Cassio'ya ezilmesi birazcık iyi anla ki. İki iş milyona da altı olacak gibi bu adam. Bence bu adam ward mort koymuyor. Direkt random oynuyor ya.
Taunt'um yok Osman. E'si yok. Ah, altı olacak, altı oldu. W'm var ama Osman. Ne diyorsun? Gel W'mle oyna. W'mle oynayalım, basmaya. Ya ölmem ölmem, shield'ım var. Bir tane crit koyarsa ama adam yeriz. Tamam, yemedik. Yemedik yemedik. Puşla puşla Osman buraya. Puşla sen puşla. Of, öyle bir güzel ulti attım ki. Hem Drake'i durdurdum hem de botta kill aldık. Bir şey olmaz ya Aphelios, gel gel. Öyle bir ulti attım ki hem Drake'i durdurduk hem de kill aldık. Wave'i de Osman'a bıraktım, güzel oldu. Geldim geldim. Ah be. Ne yapacağız? Bak benim hemen E'ye basma Osman. Tamam. Purple Haze'cime biraz şu kuleye vuralım ki Osman aldığımız killer işe yarasın. Ya da Herald yapacaksan go. Ben vururum kuleye. Abi niye böyle yapıyorsun ya? Lucian. Ninja tabi lazım herhalde ya. Ha öyle mi diyorsun Osman? Yaparız yaparız. Ama adam mal değilse tahmin eder. Ben mesela tahmin etmiştim bu hareketi. Şöyle yapayım da belki kaçıyormuşum gibi zanneder adam. Wave bitti. Gel lan, W'm var benim. Oynarız ha. Durursa. Yok yok Osman. Bekle. Pushla bakayım. Ölmem ölmem ben, armor var bende. Helal, güzel. Ee, bizim bot lane iyi oynuyor Osman, onu da sana söyleyeyim. O adam öldü benim ekranda. Çok güzelsin Osman. Osman helal. Yapma yapma, dikkat. Girls good vibes, bad girls good vibes ya. Osman taunt'um geliyor. üç, iki, bir geldi. Tufi drip nine nine. Uç! Tah havada uçarken koysam var ya. Benim ultim var, benim ultim var. Top wave'i catch'liyim. Daha iyi, iyi. Bak buna Osman. Bakıyorum ben sağa sola. E, bu arada beyler Trine harbi iyi oynuyor ya çocuk. Ben öleceğim muhtemelen şu hareketle birlikte. Yok. Tam ölmelik bir hareket yapmıştım beyler. <laughs> Ama W'm var daha. Tak bir tane daha. Şu an böyle oynamam güzel beyler. Adama lifesteal e, ver, canını doldurması için şey vermiyorum. Ya vallahi ulti atmak istemiyorum bizimkilere de.
Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, biz de öleceğiz burada. Kardeşin ya ya. Ölümle dans etti var ya. Base atıp T P bakabilirim ya. Yapacak bir şey yok. Adam ama double sum attı Osman. Benim sumlarım var ve ultisini de kullandı. Atacağım direkt T P'yi. Bir tane daha vurunca. Öldü. Tamam, güzel. Böyle başladığım için daha Sunfire'a gitmeyeceğim beyler. Sunfire'ı ben birazcık daha böyle laning eşyası olarak görüyorum açıkçası. Zaten laning bitti sayılır. Hani daha bakmamın bir mantığı yok. Şu an pushlasam da pushlayamayacağım. O yüzden güzel bir wave'len dive mive bakabiliriz. Osman da bu site'da ya, siz şu an görmüyorsunuz. Osman bence adamın ultisi yok. Ne diyorsun? Gelmiş de olabilir ama bilemiyorum. Biraz bir tık chunkla sen onu aynen. Belki yoktur ama Osman. Var mı? Tamam ben aç. Tamam ter bu kuleyi alalım. Herald'ı mid'e koyarız ya oyun açılsın diye. Abi şu mid'i deneme ya. Cassio çok iyi oynuyor. <laughs> Adam çıldırdı, boosted yazıyor bana. <laughs> Ee, ya ya ultim yok. Of Aphelios! Aphelios! Harika oynadı. Vallahi çok güzel oynadı Aphelios. Ağzım açık izledim tabiri caizse. E, farmda geriyim. Ben bota ulti attım. Hem de şu an minyon kesen eşyaları hiç almadım. Ne Bami'nin közü aldım ne Tiamat'ı aldım dakika on beşe kadar. Hani wave'i pushlayıp da ulti bakamıyordum. Farmda geri olmam çok doğal. Open yok yok, bu oyun zor olacak beyler. Ben size söyleyeyim. Uç kameraya birader ayarla, kafanın yarısı gözükmüyor. Harbi mi lan? Bilmem herhalde ya. Sadece farmları şey yapacağım, pulllayacağım, adamı korkutmayacağım. Abi kamerayı indirmem için şöyle bir şey ya hemen yani öyle istediğiniz gibi inmiyor ya. Nereye gitti? Helal, güzel. Ultim var, buradayım. Kalktım inmiyor beyler. <laughs> Mal ya. Şuna gel. mister Spike Mister Çok güzel, ölmedi lan adam bir de. Oyunu smurfluyor ya Osman. Güzel güzel, ben de iyi iş yapmaya başladım yalnız. Flash Q'yu koydum ki beyler adam şey yapsın diye. Hani slow yesin diye. Bir anda arkasına geçtim. Acaba M R, e, M R lazım o bir kere, tamam. O şunu yapacağım sonra Randuin bakmak istiyorum. Geliyorum bu arada, geliyorum geliyorum geliyorum. Lan tam taunt'u koydum, adam uzadı ya. O daha...
Tamam çıkalım, Aphelios yok. Hiç hoş olmadı ya bu. Ee, ben base atıp botta kalayım. Ee, let me bot Baron up. Baron up olduğu için Baron şeyde kalmam daha iyi. Beni bırak da gideyim ya. Bir tane de M R alayım. Ee, buradan da Randuin'a bakacağım. Ya aslında şunu bitireyim ben ya direkt. Bak adamların T P'si yok. Osman attım ultiyi sana. Çok güzel. Bunda milyon streams ya. Geliyorum Baron'a. Bence de bu, bence de bu, bence de bu, bence de bu. Bak Cassio hala botta Osman. Direkt Trine'im Ryan'ı ya. Girelim Baron'a direkt. Ha Neşi sen pingliyorsun zaten. Tamam go go. Elwind ultime ve oğlum ultimi verdim ki hem adamlar burada pressure yiyor. Devam etmemek zorunda kalıyorlar. Hem Osman'a kalkan veriyorum. Bu adam çalamaz ya. Nunu daha uzakta. Nunu uzakta. Lan! Aman. W'mle oyna. Oğlum lan Osman. <laughs> Oğlum lan Osman olduk yine ya. Lan şu Baron'a Osman'la girince hep travma oldu. Uf, yılan base attım ha. Janna'ya baron çaldırdan beri travma oldu Osman'la baron girmek ya. Halbuki smite'ları da iyi atar ha Osman. Ama Lucian nasıl kaçındım biliyor musun babacım? Sen önüne bak bak önüne bak. Sen neye bakıyorsun babacım? Allah cezanı vermesin Thresh. Vey Thresh. Osman'ım yapma. Geliyorum lan tamam hadi. Kekvi. <laughs> Kekvi. Direkt bunu vermeyelim. Soul'u vermeyelim. Aphelios güzel reset. Aman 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 aman. Flash'ı atacağım galiba. Aa adamlar bıraktı lan. <laughs> Bu ab ab ab. <laughs> Oğlum çaresizliği gördün mü? Duvara kafayı vurunca dedim aha öldü. Abr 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 abr. Aha onu da yedi. Rest in peace, rest in peace, Karl Lagerfeld. Ay atıyordu ya. Buraya T P olmak için yaptım ultiyi. Midi mi pushlayalım diyorsun? Don't have smite'sa yapmayın oğlum Osman. Yalnız herif bunu da aldı ha. Geliyor adam bir de oraya geliyor. Oğlum orada dikkat edin yalnız. Helal. Aman aman aman. Osman çok fena bir T P attım, geliyorum. Osman fena bir T P attım.
Selamun aleyküm. Ve The God of T P ya. Harbiden The Legend T P'yi gördünüz mü? Hem Kai'Sa'yı out position bırakıp ne var orada Osman? Aa, tamam Osman'ım. Gel bana Osman, Nunu geliyor Osman. Gel ben seni çıkartayım buradan. Hem Kai'Sa'yı kötü pozisyonda bıraktım. Bunu öldür ya. Adamı nasıl C C chain yaptık ama. Hem de Cassio'yu öldürebilme pozisyonuna eriştim beyler. Bitirmeye bakalım istiyorsan ya. Yok yok, Lucian yok. Ağır int olur bu bitirme hareketi burada. Devam. Adam duvara F atıyor. Bize ne yapmaz deyip saldılar. <laughs> Harbiden bu Shen duvara kafa atıyorsa bize neler yapar deyip adamlar saldı bizi. <laughs> Nasıl son maç? Yok Özgür, o nereden çıktı abisi ya? Özgür sen onu ner nereden duydun bunu? Özgür. <laughs> Özgür nereden duydun bunu? <laughs> Aman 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 o kazma, aman kazma. Helal iyi. Vey Özgür vey. Özgür'üm. Özgür bir daha yazsana. Top guys, top go top ki biz de burada iş şey yapayım. Wave'le oynayayım. Afa Aphelios yok, Aphelios. Tamam. Bunu, bunu uzattım. Aphelios, Aphelios'la oyna Osman. Aphelios ne isterse onu yapın. Adam Turbo bir v dokuz Android harbiden. Ayık oynamam lazım. Shen oynuyorken ayık oynamanız lazım beyler. Bazen pozisyonu siz yaratmanız lazım yani anlayacağınız. Aphelios sen gir, ben bakıyorum size. Ben bakıyorum buraya. Osman ultiledim seni, ultiledim, ultiledim. Of çok güzel. Osman! Tamam bitti. Gel ben tanklarım size ya bunu. Ya yo yo bunu yapmayalım. Bu hiç güzel gözükmüyor. Şuradan bizim çocuklar lifesteal yapsın. Ellemeyeyim de. Of, tam dipten tutturdum taunt'u, gördünüz mü? Çok temiz. Mwah! Şöyle bir winimizi aldık. Hadi bakayım Osman'ım, back in business ama biz always in business misali.
Yeah, I'm a slave for you.